Uzak yollara çıkmak üzere arkadaşlar, bir saniye bir röportaj yapayım, bir saniye. Uygur Bey, nereye gidiyorsunuz? Azerbaycan'a gidiyorsunuz. Kızıl Elma'ya mı gidiyorsunuz? Kızıl Elma'ya mı gidiyorsunuz? Sungur. Şöyle dedim. Evet. Evet, gördüğünüz gibi bakalım buna. Evet, burada. Seninkine görelim. Ben arkadaşlar Kızıl Elma'ya doğru yola çıkıyorlar. Bas gazı, uçun bakalım hadi. Vay vay vay, halası bak. Halası bak. Evet. Evet, Allah Allah, halası gibi. Bir el sallayın, bir el sallayın buraya. Tamam, çok güzel. Usta şoför Uygur Doğan en önde. Devam et, evet. Mammam, evet. Sungur mammam diyor halası. Evet. Evet, çok güzel. Teşekkür ederiz video kayıtlar için. Öpücük atın bir tane. Evet. Sungur, sen de öpücük at. Tamam, hadi. Zafer işareti. Tamam mı? Evet, hadi görüşürüz.